Yani tercih sizin. Ben kimseyi geri göndermek istemiyorum. Kimseye de bu saatten sonra söz veremem.
Yani şu an sıra verseniz ne kadar zaman sonra bize sıra gelir?
Bakın. Yani sizi yazsam da bir saat sonra netleşir yani. Yemek size verebilir miyim, vermeye ve kalacak mı, kalmayacak mı?
Kesin değil yani.
Kesin değil. Onun için ben kusura bakmayın yani.
Anladım abi.
Bugün çok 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 yoğun oldu.
Yok hiç sorun değil. Ne diyorsun bir tane?
Sıraya gelme şansı var mıdır?
Var var. Burası garantili. Burası buraya kadar garantili.
Ne kadar çok mu önümüzde baba? Kaç kişi var önümüzde?
Düz giden dışarıda sol.
Abi bizim önümüz...
Yok, o da yok.
Peki bizim önümüzde kaç kişi kalmış?
Bir dakika beyefendi, bu sayfa olduğu gibi var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 masa. Pardon, 11.
12, 13.
13 masa.
12, 13 masa var.
Kalmamış diyorsun kısacası.
Geldi mi bize sıra?
Genelde insanlar onu söylüyor yani bekleriz.
Geldi mi?
Geldi baba, şimdi sıra bizde. Bizde sıra.
Tamam, tamam İsmail Bey, gelin girin.
Lan bir sekne ne var?
Araya araya. Burada bekletiyorum sizi. Doğru değil. Aynı ben.
4 kişiyiz usta. Ben normal klasik.
Bu kafro ne oluyor? Bu sizin özelliğiniz şey mi? Hayatım sen o zaman birini ye, ben birini yiyeyim.
Ben de tavuklu olan vardı sizin geçen gün aldığınız anne.
Ha? Tavuklu mu?
Tavuklu olan.
Şu pizza miye.
Ben de o işte.
Ben de o zaman kafro.
2 miye, bir şey karışık.
Ve kafro.
Evet.
Evet baba, bugün neredeyiz? Kafro Pizza'dayız. Mardin ili Midyat ilçesi Kafro köyündeyiz.
Mahallesi Midyat.
Burası bir Süryani köyü ama çok güzel.
Çok sıra beklemek gerekiyor. Yani daha doğrusu tatil günleri özellikle.
Evet, tatil günleri gelmemek lazım. Hafta içi gelmek lazım buraya. Biraz sıra bekleniyor ama bakalım pizzalarımızı yerken numaramızı aldık.
Önümüzde daha 5 masa var. 58 geldi.
5 mi? Kesinlikle. Ben Kafro pizza söyledim. Bakalım yerken göreceğiz nasıl. Beklediğimize değdi mi, değmedi mi?
Ben her zaman gibi klasik ne karışık pizza verdim.
Öyle mi? Ben Kafro pizza bakalım.
Meltem ne verdi?
O da Mia.
Annen?
O da Mia.
Mia.
Evet. Köyde güzel ama köyde dolaştık.
Güzel.
Beğendin mi köyde?
Evet, her taraf taş yapıyor.
Evet, evler aynı tipte, aynı benzerlikte. Taşlar da aynı şekilde. Güzel yani, benim hoşuma gitti.
Evet.
Zeytinleri çekirdekli dikkat edin.
Evet baba, beğendin mi?
Beğendiğim için ikinciyi yiyorum.